Ya nereye kaydettim ben bu Cemal numarasını ya? Heh, Cemal.
Alo.
Heh, benim Cemal.
Fatma ne arıyorsun ikide bir de kız? Ne oldu gene?
Bana bak Cemal. Bu Safiye karısı çok üstüme geliyor. Rezillik çıkmasın diye bir şey demiyorum ama ağzını burnunu kıracağım ha. Benim korkacak bir şeyim yok oğlum. Eşek gibi kabul edeceğim bu çocuğu. Test neyin yaptırırım, çekemem yani. Onu da deyim ha.
Ya tamam gülüm, tamam yaban gülüm. Ya az sık şu dişini ya. Ben senin gönlünü hoş tutacağım yavrum. F- Fatma. Kapattın mı kız? Alo, Fatma. Üf, Cemal ne yedin sen ya? Ne yedin ya?
Merhabalar.
Merhaba abi.
Hamza diye birini tanıyor musun?
Evet abi. Şurada kağıt oynuyor abi.
Şurası mı?
Evet.
Selam. Hanginiz Hamza?
Benim. Sen kimsin?
Ali Göreçki. Tanıdın mı?
Buyur beyim. Çay içer misin?
İstemez. Bana bak. Olan olmuş. Bir daha İsmet'i kumara çekersen karşında beni bulursun.
Ne kumarı beyim? Biz burada en fazla çayını oynarız.
He. İsmet'le de oynamıyorsun değil mi lan Hamza?
Peki Cemal abim İsmet'in kumar borcu için sana kırk bin ödemedi mi?
Öyle mi yapmış?
He, öyle yaptı. Cemal abim öyle yaptım diyorsa öyle yapmıştır yani.
Siz başka bir şey çevirmiyorsunuz değil mi?
Yok beyim, başka ne olacak ki?
Bir daha İsmet'e bulaşmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Peki beyim.
Anlaşıldı beyim. Yangın için verdi değil mi lan o parayı? Yarısını ketmişsin şerefsiz. Öde çabuk paramı.
Heh. O kadar aslanım. İşin beyni ben sayılırım.
Önce Mavi'nin dükkanına uğrayacağız.
Baş üstüne.
Bana bak Hamza, ödeyeceksin paramı. Beni böyle es geçemezsin, duydun mu?
O kadar uğraşırken sesin çıkmıyordu. He? Tamam. Neyi göreceğim? Neyi göreceğim?
Ne var be?
Abimle karısını konuşurken duydum. Sana o buluşma mesajını Mavi göndermiş. Onlar cilveleşiyor kızım, sen de alet oldun. Ali beni seviyor diye umutlan dur. Aptal. Şşş. Sakın ha. Ben sana gerçekleri konuşuyorum. Seni koruyorum, kolluyorum. Hiç kıymet bildiğin yok. Salak.
Git başımdan.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.